Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle YouTube videosuna i butonu nasıl eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta şuraya yani Chrome'a şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'a şuradan şey yazıyorsunuz. Bekle. Arkadaşlar buraya YouTube, şurada çıktı, YouTube'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle bir ekran karşılaştı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şu sağ üstte 3 nokta olan yere bakın, şu 3 nokta olan yere tıklıyoruz. Arkadaşlar şuradan masaüstü sitesine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, masa üstüne tıkladığınızda böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki bakın, şurada şöyle yaklaştırdığımızda aşağı kendi kanalın ekranı fotoğrafı gelecektir. Şurada bakın. Şurada. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradaki kanalınız diyen yere tıklıyoruz. Kanalınızı tıkladıktan sonra böyle bir tane şey geliyor arkadaşlar. İstediğiniz bir tane videoya tıklıyorsunuz. Evet, ben bunu tıkladım.
Şimdi topun başında zalimlerin başı Cristiano Ronaldo şut. Volkan sektirdi Volkan.
Yaman vurdu.
Volkan.
Şimdi arkadaşlar şuradaki video düzenleyici bakın. Şu alttaki video düzenleyicini tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradaki şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bekleyin. Aşağı biraz internet yavaş olabilir. Şey yapmayın. Evet arkadaşlar sonra böyle arkadaşlar şurada bakın. Bakın. En altta bakın kartlar yazıyor arkadaşlar. Şuradaki kartlar yazıyor. Arkadaşlar oraya tıklıyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Yine attı. Chrome'a gireyim bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben bu videoya i butonu eklemek istiyorum. Şuradaki bakın şuradaki kart ekleye tıklıyoruz. Kart ekleye tıkladım. Burada en üstteki yani burada anket ekleyebilirsiniz. Kanalınızı tanıtabilirsiniz. Yani buradan aşağı bir de buradan video oynatma listesi diyor arkadaşlar. Ben hemen ikisini yapmak istiyorum. Aşağı bir tane şu videoyu ben eklemek istiyorum. Sonra arkadaşlar şuradaki altta kanal kart oluştur. Orayı oluşturdunuz değil mi? Sonra arkadaşlar şurada kanal diyor. Kanalı şey yapalım. Hemen aşağı ben Uslanmaz Burak diye yazıyorum arkadaşlar. Burak diye yazıyorum. Sonra kartı oluştur diyorum. Yani özel mesaj gönderiyorum. Abone olun yazıyorum. Olun. Lütfen diyorum. Lütfen. Arkadaşlar lütfen diyorum. Evet arkadaşlar lütfen dedikten şurada artık kart oluştur diyoruz yine.
Arkadaşlar bulamadık diyor. Evet arkadaşlar bir dakika şey yapalım. Kanal kopyalayalım mı? Evet arkadaşlar URL'sini kopyalayalım, geliyorum. Evet arkadaşlar şurada kanalıma girelim. Hemen şey yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şuradan paylaş diyoruz. Bağlantıyı kopyala diyecek. Kopyalıyoruz. Ondan sonra şuraya. Evet arkadaşlar sonra geliyoruz. Şunu bekleyin bir dakika. Şöyle URL'sini yapıştır diyorum. Oluştur diyorum. Evet arkadaşlar kendi kanalımızı oluşturamıyoruz arkadaşlar. Bu bir. Aşağı ben kanalımı koymak istiyorum. Evet arkadaşlar şöyle ne yazalım? Evet arkadaşlar. Aşağı hiçbir şey yazmıyorum. Ben bunu oluşturmayacağım. Aşağı şuradan bakın şu kart ekleden ben anket oluşturacağım. Anket oluşturacağım. Anket sorusu. Kanalıma abone oldun mu? Abone oldun mu? Oldun mu? Yazıyorum arkadaşlar. Birinci seçenek evet. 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 Evet diye yazıyoruz. Buraya da ikinci seçeneği de hayır. Hayır diye yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle sonra kanal oluştur, kart oluştur diyoruz. Ve böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kartım oluşuyor. Şimdi göstereceğim arkadaşlar videoyu. Şöyle şey yapalım. Arkadaşlar sonra arkadaşlar şuradan bakın YouTube'a girelim, YouTube'a. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şuraya giriyorum kanalıma. Buraya arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bakın şu videoda bakın. Şu videoda girelim. Evet arkadaşlar bir dakika sesini kısayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şöyle bir açayım ben. Bakın arkadaşlar şuradaki o i butonu işte arkadaşlar. İ butonu tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bu videoyu izleyebiliyorsunuz. Bir de buradan kanalıma abone oluyorsunuz. Evet arkadaşlar siz de unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.